Var.
Oğlum tanker nereye gelecek?
Ben hallederim dedim.
Nereye gelecek? Nereye ya? Gene öğrenemedik ya.
Tamam merak etmeyin. Dinliyoruz. Er ya da geç bir isim söyleyecekler bize.
Efendim Emir.
Alo Sibel. Sana verdiğimiz cihazı bir an önce Yiğit'in arabasına yerleştirmen lazım.
Tamam, yapacağım. Müsait değilim şu anda, tamam mı?
Bak eğer yapamayacaksan başka bir formül bulalım. Acelemiz var biliyorsun.
Sibel Kılıç, tahlil sonucunuz geldi.
Sibel.
Arayacağım ben seni Emir.
Yok ya biz Sibel'e kalırsak geç kalacağız. Bizim acil başka bir formül bulmamız lazım.
Bu değerler yüksek çıkınca...
Evet, hamilesiniz hanımefendi. Kadın doğumdan kaydınız var mı? Oluşturalım mı hemen?
Ağam, Seyhan gelir gelmez Yiğit'i tehdit etmiş. Abimin işlerini bana devredip çekip gideceksin demiş.
Demek ki onun için geliyor Yiğit Efendi. Bizim nabzımızı tutacak ha.
Ağam ben seni anlamadım vallahi. Bu Yiğit'i bitireceksek geldiğinde bitirdi, sıkayım kafasına. Niye bu Seyhan'ı bulaştırıyoruz ki?
Oğlum bizim Yiğit'le bir alıp veremediğimiz yok ki la.
Ağam o zaman Seyhan'ı niye çağırdın?
Bak Hüsnü, ben rekabeti severim. Rekabet iyidir. He? İşleri arttırır, kazancı geliştirir. Herkese haddini bildirir. Ee, gel Yiğit gel.
Hayırdır? Bana söyleyeceğim bir şey varmış.
Dün gece Seyhan Demir'le tanıştık. Nihat'ın kardeşiymiş.
Türkiye'de miymiş o it?
Öyleymiş. Birileri abisinin öldüğünü kulağına fısıldamış. O da mirasını toplamaya gelmiş.
Şerefsizin gammazcılıktan başka ne mirası varmış ki?
Vallahi bilmiyorum ama tüm işlerimi ona devretmemi istedi. Bir sürü tehdit yağdırdı. Hem bir de yirmi dört saat verdi.
Bak Yiğit. Benim fikrimi soracak olursan Seyhan'ı pek hafife alma derim. Çünkü psikopat ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Sense bizim için çok değerlisin. Burada kal.
Sağ ol.
Ben şimdi derim ki sen bir müddet buralardan uzaklaş. Biz Seyhan'ın işini bitirince sana haber veririz. Sen de atlar gelirsin.
Vallahi kusura bakmayın Hakkı Bey. Ama ben buralara gelmek için bayağı ter ve kan akıttım. O yüzden bir tımarhane kaçağının tehditleriyle tırsıp kaçmayacağım.
Bak Yiğit, en iyi kumandan rica etmesini en iyi bilendir. Eğer kumandanın gerçekten iyi rica ediyorsa hiçbir savaşı kaybetmezsin.
Sağ olun Hakkı Bey. Ama ben ne zaman geri çekileceğimi çok iyi bilirim. Müsaadenizle.
Selametle. Hüsam, hazırlık yapın. Ortalık karışacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.